Hello. Bugün şu bir tane kürekli sans savaşı oynayacağız. Ee, buradan nasıl çıkıyorum amına koyayım? Ha. Kürekli Undertale bir şey istedi ama emin değilim ne oldu hakkında. Para para para. Ben Unlock'tan gördüm sandım dedim öyle bir diye. Güzel boss fight'a benziyordu. Kemikler nerede amına koyayım? Kaybettik mi? Bak geç git abi. Nasıl kaybettik? Kemikler olmadan. Tamam. Daha yaratıcı olacağım. Hmm. Evet, kaybolmamış. Neden gülüyorsun? Ne bileyim, niye gülüyorum? Ha. Blok verdik. Fırça. Fırça. Güzel. Mermi. Sadece saldırısı çok güzel. Öyle. Ama onu tabii ayarlayalım. Ha, daha iyi böyle. Abi şu hareketleri yavaşlamaya başlıyor ya. Ne, ne içiyor lan o? Lan terbiyesiz adam sigara içiyor ya. Kemikler. Kemiklerine zararlı. Ceza aga bu adama. Terbiyesiz ya. Kaçırdın değil mi? Çok kaçırmadım. Kaçırdım işte arada. Fake attı bana pezevenk. Hadi teşekkür. T R T küreği var. Arada.
Ee, öyle yapamadım. Niye karakterimizi diyelim? Doğru aslında şöyle geçti var. Harbi. Şu an şey hasarı kullanmaya hazır. Tamam. Like Atak değil ya. Tabileri de kullanayım o zaman ya. Bitti herhalde. Son saldırı. Yuhu. Çok tehlikeli saldırılar. Aşırı ejderhalar silahlı. Sanat saldırı, sanat şey, dinamoları, gel. Dikkat. Apaparapa. Hareket edersin. Aha, sınırsız. Can dolduruyor böyle sınırsız. Evet, güzel. yüz vurduk lan. on dokuz evlere yüz risk. <laughs> Yeni geldi kapıya. Kam değil abi. Kam. If you really think you can do it, is a slick lip, it's like bla bla bla. Kimse bunları umursamıyor. on ikinde yapılmış spam değil.
Bittim burada. Herhalde ekstra bir şey yok. Bakıyorum. Bitti herhalde. O zaman bu videoluk bu kadar. Video altı dakika oldu. Ben ekstra bir şey eklerim inşallah. Tekte geçtim bir de. Dur lan bakayım. Bitmiş bitmiş. O zaman bu videoluk bu kadar. Ben ekstra bir şey eklerim ikinci boyu falan. Oluyor değil mi kaydı?
Fatty. Adopted Fatty.
Oğlum hala alıyor bak.
Fatty Fatty, no parents.
Ha alıyor. No parents. Kardeşim bir çevirsene bana ya. Benim İngilizcem yetmiyor. Okusana buraya ne yazıyormuş.
Ha, bekle.
Oku bakayım.
Uyarı. Anlam.
Ananı geçti. Oku burayı oku bari.
<coughs> Ee, bu oyun ee...
Okuyamadım pampa gibi sanki.
Ya bana ne okutacaksın? Niye soktun bunu? Ya biz isim mi yapıyorsun?
Evet.
Hayır dur ben söyleyeceğim sana.
E saçma sapan bir şey söyleme bak, kayıt açık.
Hayır tamam tamam. Tamam tamam.
Ne?
Hayır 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 öyle bir şey değil, öyle bir şey değil, öyle bir şey değil. Sil sil bunu. Sil bunu.
Silemiyorum. Silme yok. <laughs> Dog'la başlayacak. Silemiyorum.
Tamam ee, bir dakika düşünüyorum kardeşim. Ee, Dog Woman. Yaz woman yaz. Yaz woman.
W var mı?
Yaz woman.
W. A, M M M M.
Arkadaşlar görüyorsunuz aslında Dogman, e, Dogman değil, Dog Woman.
O başka birisi.
Ha, yaz yaz.
Oldu Dogma mı?
Öyle. Aynen öyle.
Is this name correct? Yes sir.
Evet. Bu isim doğru mu?
Ben mouse uzak.
Evet. Bu ne lan?
Lan ne oluyor? Çevir çevir.
One Sons. One Sons.
Okuyamadım Pampa, sen nasıl çevirmezsin?
Geçiyorsun gerizekalı.
Ben geçmiyorum, kendisi geçiyor otomatik, oyunun kendi şeyi. Ben klavyeye bile dokunmuyorum şu an.
E benim sorunum değil o zaman.
Okuyacaksın kardeşim. Okusana kardeşim. <laughs>
Ben okudum ya.
Oku.
So, e, bu mu yani? Böyle mi? Sadece seni uyar var mı? Seni
Uyarmadığımı söyleme.
var mı mal var mı zarar vermek.
Hayır, var mı diyor. Gerizekalı var mı? Var mı değil.
Tamam. Ver ne lan? Bunu bilmiyorum.
Yani. Grabis'e gidiyorum. Oho abi, çevirmen diye tuttuğumuz adama bak ya. Gofret verecektik bir de bu adama ya.
Yes. Bana gö- <laughs> Siktir. Arkadaşlar beni gizlice kal. Papyrus hiçbir şey istemiyor. Ya amına koyayım seni ya.
Ben geçmiyorum, oyun geçiyor. Kaç kere diyeceğim. Allah.
Ya Dogman kes ya.
Ben geçmiyorsam kim geçecek ya? Allah Allah.
Ben niye Sans White'e geçtim bir de?
Ben geçmedim. Başka bir şey bu.
Damn, look at that.
Bro, what did you say?
Bir önceki video altı dakika sürdü. Ekstra bir şey eklemem lazım araya.
Bana escort devam edeyim ben ha. Ee, çiçek doğruymuş. Lütfen beni diğer odaya kadar takip et.
Driving in my car. Deme deme. Seni sikerim.
<laughs> Daha sert yok. Oo.
Ya ne diyorum amına koyayım. <laughs> Abi çevirmen de ikimize de o.
Oğlum öyle diyor, ben demiyorum.
Ya hadi lan oradan. Bunu ikimiz için de zorlaştırma diyor.
Oğlum bak Envert donatırım ha sen diyeceğim bak.
Hadi lan oradan. Ben de evine gelip sapaklarını yani. Daha bir şey demiyorum. Ya bunu söylerse sıkıntı olur.
Oo, benim bodrumda işte arkadaşlar. Bu bariyer. Ee, beni tuzağa bayağıdır tuzakta diyor işte. Tuzakta tutuyor diyor yani. Tüm bu zamandır. Ee, sandım ki senin e, Arivalnam. <laughs> Kanka.
Oku bakayım papa.
Tekrar diyor. Um diyor. Bu yani kırılacak diyor işte, um diyor. Bunu kırmak.
Umudun kırılacak diyor tekrardan.
Ya bana ne? Ee, ne hatır işte bu oldu falan ya kardeşim, bilmiyorum, ben çevirmen yaptırıyorsun ya.
Aa, abi ben bu adamı döverim ya.
Böyle bittiği için üzgünüm. Eğer ben herhangi bir kralsam ne oluyor lan, okuyamadım.
Yazık ya.
Oğlum biz niye skorla bir atıyoruz?
Bu da öldü.
Lan niye herkesi tek atıyorsun sen? Nasıl? Dede öldü bu arada.
Portakal kabukları var önümde. Onlarla oynuyorum. O kadar kötü seviye yapıyor ki.
Sen niye herkesi tek attın?
Enes Batur'um ben çünkü.
Ne alaka?
Sürdüğüm araba ağaçtan sonra e, a.
Ha, this power. Ha, bu güç. Ee, hiç düşünmemiştim Escor'un seninle savaşacağına. Savaşmayı deneyeceğine. Ama çok yoruldum diyor. O Dogmaman. Neden ee, çok şaşırmış görünüyorsun? Buraya dön. Yakında unuttuğum bir şey var diyor.
Müzik yenilendi, o kadar yol sokuldu ki amına koyayım.
Ne yapayım kanka? <laughs> Bilmiyorum, çok fazla bilmedim. E, mesela bu ne kanka?
Çok düşünme. Aklına ne geliyorsa onu söyle. Daha komik olur.
Ben game dedi. Hani vallahi öyle dedi bu arada.
Ne?
Ha.
Bu dünyada
Ya ölürsün ya da öldürürsün.
ya öldürürsün ya am o işimi çalıyorlar hocam.
Eee, tamam oku. <laughs> Çok yavaş okuyor çünkü tilt oldum. <laughs> Oku.
Ya ne yapayım oğlum? Benim işim bunu okumak mı?
Evet.
Diyor ki ben her şeyi bataryaladım.
Beter ya.
Ee, yıllar önce diyor.
<laughs> İhanet ettin herkese diyor yıllar önce. Bana da aynısını şimdi yapıyorsun.
Bana da aynısını yapıyorsun diyor. Ve şaşırmadım. Senin gibiydim gibi bir şey söylüyor.
Ben eskiden eski gibi sana kolay davranmayacağım falan fistan.
Lan bu da tek yedi. Oğlum sen herkese tek atıyorsan niye bu oynuyorsun? Benim için geri döneceğini hiç düşünmemiştim. Dogman.
Dogum'un da anasını sikeceğim ya. <laughs> Alternatif evren komple.
Senin arkadaşın olmak iyiydi. Bu son.
Tamam, buradan sonra oyuncu yok çünkü gelmek istemedi videoya. En son gelen videoların yüzde doksan azalacak artık bu saatten sonra. Nedenini açıklamama gerek yok diye düşünüyorum herhalde. Ama o zaman videolar falan gelecek inşallah bir gün. Bir gün. Bir gün gelmezse bir gün. Arada zaman farkı var, o yüzden biraz bekliyor. Amına koyayım. Ölüyor. Ölüyor yani. Abi. Öyle unfair saldırı olmaz ama ayıp değil mi? Pes edemezsin de. Evet, telefonda ne yazıyor lan benim? Mesaj gelmiş telefonuma, bir dakika. İnşallah en yakın zamanda borcunuzu ödemezseniz böbrekleriniz alınacak. Yeter, dikkatli olun ha. Ne oldu şimdi? Nasıl hayal etmişsin? Neyse boş ver. Ne diyor? Hepsini okuyacağım şimdi, hissediyorum valla. Hop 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 hop. Eğer böyle giderse bu savaş asla bitmeyecek. Onu şimdiden söyleyeyim.
Ah. Bu bosslar geçmiyor ya. Ateş etmedim mi? Hop. Ananı bir şey bla bla bla. Bay. Abi ne terbiyesiz vampir saldırı atıp duruyor ya. Daha iyi yap. Ne daha yap? Refuse. Tabii böyle fight kolay gibi ya. Öldüm diye de doğru. Amına koyayım. Şansım değiştiriyor benim için bana bedavadan. Ben okeyim buna. Hadi biraz uzun bir savaş belki inşallah. Gözüktüğü kadar uzun olmaz ananı. Sen şunu istedim ben. Tamam. Adam bomba yaptı. Baban. Kabiliyeti yaptı hesabı. Hesap bir amına koyayım. Böyle güzel oldu. Nasıl? Lan ben nasıl alacağım onları onları? Tövbe tövbe. Ya güzel olsun da olsun. Keşke inşallah hakkımı kullanıyor ama neyse. Battling. Battling. Keşke kullanmasaydım bu item'i. Yeniden. Şimdi daha kolay saldırılar güzel. İsminin yüzünden yirmi level altın geçmiş bu arada, yeni fark ettim. Fight simgesinin yüzünden bir de level geçti. Bu kadar büyük bir adam olduğumu bilmiyordum. Emir ölür müsün? Ya. Ya. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Discord'u gösterme. Allah cezanı versin Emir. İnşallah kayıtlı Discord gözükmüyor ama gözüküyor. Hiçbir şey yapamayacağım. Discord'u kapatmayı unuttum arkada amına koyayım.
Otantik bir video. Yani size kaçan öyle bir şey yok yani. Şöyle kaçalım. Bitti herhalde fight. Kötü oluyor yavaş yavaş. Geçtim herhalde. Birden nereye biliyorum. Kazan, bu savaşı kazanamayacaksın. Bu savaşı kaybedemeyeceksin. Kısa kaldım bu döngünün içerisinde. Kırmanın tek bir yolu var. Ölmek. İyi güzel bir boss fight'tı. Diğer videoyu da koyarım atarım kanala. My Team Pedi Adopted. Out of Control Games Out. Very cool based of game. Oh my god. Place me frightening. Game Package started. Ya o zaman bu videoluk bu kadar. Bir yandan da bitirişi yapayım. Herhangi bir yorum var mı? Abone ol o zaman. Adam olacak. O zaman görüşmek üzere. Çok merak ettim sonra. Bitti herhalde. Tamam o zaman görüşmek üzere. Bay bay. Hayır, oyundan çıkamıyorum.